Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza Kral Şakir oyuncaklarımızla birlikte hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Kral Şakirlerimiz darmadağınık olmuş. Bakar mısınız? Bacakları bir yerde, bağlantı yerleri bir yerde, gövdeleri, kolları ve başları da bir yerde. Peki onları toparlamaya ne dersiniz? İlk önce hangisinden başlayalım?
Kadriye.
Kadriye'den başlayalım, tamam. Kadriye'yi şöyle elimize alalım ve artık onu gövdesiyle buluşturalım. Kadriye'nin çok güzel bir gövdesi var. Biliyorsunuz şurada bir tane de kolyesi var. İlk önce şöyle başını takıyoruz. Daha sonra mor kıyafetli olan kollarını takıyoruz. Gördüğünüz gibi çıt sesi çıkıyor. Ve ondan sonra bağlantı aparatını takıyoruz. Ve sıra geldi mor kıyafetini tamamlayan bacaklarına, onları da taktık. Ve işte Kadriye'miz hazır. Boynunda kolyesiyle, mor kıyafeti ve çok güzel sarı saçlarıyla Kadriye'yi yerine koyabiliriz artık. Sırada hangisi olsun?
Şakir.
Peki sıradaki karakterimiz Şakir. Şakir'in gördüğünüz gibi pörtlek pörtlek gözleri var. Çok güzel kırmızı şapkası var. Hemen onu gövdesiyle buluşturuyoruz. Ve ondan sonra kollarını takıyoruz. Diğer kolunu da alalım. Ve sıra geldi bağlantı aparatına. Bacaklarını takıyoruz. İşte Kral Şakir'imiz de hazır. Arkadaşlar evinizde eğer bu oyuncaklardan varsa tık demeden asla yerine oturmuyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Şakir'i de yerine koyuyoruz. Bence sıra artık Necati'de olsun.
Hayır, Mirket.
Mirket'i mi yapalım?
Evet.
Peki tamam. Gel bakalım Mirket. Mirket'in çok güzel biliyorsunuz beyaz bir gömleği var. Aynı doktor gömleği gibi. Kollarını da takıyoruz. Sıra geldi bağlantı aparatına.
İşte Mirket beyaz gömleği, kahverengi pantolonu ve içindeki mavi bluzuyla hazır. Gözlükleri de gerçekten çok güzel gözüküyor. Mirket'i de yaptığımıza göre yerine koyabiliriz. Şimdi sıra hangisinde?
Canan.
Peki tamam, şimdi de Canan'ı toparlıyoruz. Canan'ımızı elimize alıyoruz. İlk önce gövdesini yapıyoruz. Ondan sonra kollarımızı takıyoruz. Ve işte Canan karakterimiz de hazır. Dünkü videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Canan'ı kırmızı başlıklı kıza çevirmiştik. Biliyor musunuz? Onu bozmalara kıyamadım. Onu size tekrar göstermek istiyorum. Ne kadar şeker, ne kadar tatlı olmuş değil mi? Şöyle dantelli bir tane ona kırmızı başlıklı pelerin yaptık. Ve buradan bir tane iple bağladık. Çok şeker olmamış mı arkadaşlar? Sıradaki karakterimiz
Remzi.
Bu arada arkadaşlar Necati'yi görüyor musunuz? Ne kadar dağılmış. Onu şöyle biraz toparlamaya çalışalım. Ve Remzi'yi elimize alalım. Remzi karakterini de bu arada çok güzel yapmışlar. Onun da kırmızı gövdesini ve kırmızı kollarını giydiriyoruz. Onun bağlantı aparatı sarı. Kahverengi bacaklarını takıyoruz. İşte arkadaşlar Remzi karakteri de oyunlarımıza katılmaya hazır. Kahverengi pantolonu, kırmızı bluzu, bıyıkları ve saçlarıyla Remzi hazır. Ve sıradaki en son karakterimiz de tabii ki Mor Fil Necati. Biliyorsunuz Necati'nin kıyafeti yeşildi.
Bağlantı aparatı da aynı pantolonu gibi mavi. Mavi olan bacaklarını da takıyoruz. Ve işte son tık sesimizle birlikte oyuncaklarımız oynamaya hazır. Çok yattılar. Onları biraz da oturtalım mı? Ne dersiniz? Şöyle oyuncaklarımız oturabiliyorlar. İşte arkadaşlar Remzi, Kadriye, Canan, Necati, Şakir ve Mirket. Onları darmadağınık olmaktan kurtardık ve çok güzel bir şekilde toparladık. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hala abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Bugün doğan tüm arkadaşlarımızın doğum gününü tek tek kutluyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.